Annesi yeniden evlenip kızıyla birlikte şehre taşındı. Üvey babanın oğlu kıza oldukça sıcakkanlıydı ama on sekiz yaşına geldiğinde bu yakınlığın kabusa dönüşeceğini kimse tahmin etmedi. Kızın günlüğünü bulan üvey kardeşi, onun kendisine gizlice aşık olduğunu öğrendi. O günden sonra aralarında beş yıl sürecek gizli bir ilişki başladı. Ancak bir gün, kardeşinin bir arkadaşına İngilizce konuşurken onunla sadece annesinden intikam almak için birlikte olduğunu duydu. Kız, kardeşinin sevgisinin sahte olduğunu anlayınca yurt dışına gitmeye karar verdi. Annesine başvurusunun kabul edildiğini söyleyip seviniyormuş gibi davrandı. Annesi gerçeği bilmeden onun için endişelendi. Ancak ayrılık planı gizlenemedi. Kardeşi, sevgilisini eve getirip ailenin baskısını azaltmaya çalıştı. Kız bunu görünce büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Birkaç gün sonra kardeşi onu arabayla bir yere götürmek zorunda kaldı. Yağmur altında durduklarında, kız beklenmedik bir karar verdi.